Arnavutköy'de 2 ay önce başlatılan ve tamamlanamayan yol çalışması nedeniyle özellikle iş çıkış saatlerinde bölgede trafik yoğunluğu artmış durumda. Evlerine ulaşamayan bazı İstanbullular çözümü otobüsten inip yürümekte buldu. Arnavutköy Belediyesi mağduriyeti azaltmak amacıyla servis hizmeti başlattı.
2 aydır süren altyapı çalışması trafiği felç etti. İşe gidiş ve işten çıkış saatleri Arnavutköylüler için kabus oldu. İSKİ 2 ay önce Sultan Gazi Arnavutköy arasında altyapı çalışmasına başladı. Ancak çalışmalar tamamlanamadı. 1 kilometrelik altyapı çalışması için sabah ve akşam saatlerinin tercih edilmesi de bölgede yoğun trafiğe neden oldu.
Bak şu anda Habiblerin oradayız. Buraya kadar öyle trafik var.
Her akşam sabah akşamı çile çekiyoruz ya. Şimdi buranın çalışması bitmiyor.
Çalışma nedeniyle araçlar saatlerce beklemek zorunda kalıyor. Uzun araç kuyrukları oluşuyor. İstanbullularsa çareyi toplu ulaşım araçlarından inip evlerine yürümekte buldu.
Sultan Çiftliği Arnavutköy yolu. Yol çalışmasından dolayı trafik kilit, millet yürüyerek eve gidiyor, Arnavutköy'e gidiyor. Görüyorsun.
Arnavutköy Belediyesi ise evlerine yürümek zorunda kalanlar için yeni bir uygulama başlattı. Belediyeye bağlı servisler trafiğin yoğun olduğu noktalarda görevlendirildi. Servisler otobüslerinden inip yürümek zorunda kalanları evlerine ve mahallelerine bırakıyor. Vatandaşlar uygulamadan memnun.
Bir saattir yürüyoruz ya, işten çıktık. Bayağı bir yürüyorduk, bayağı da bir yorulduk. Şimdi 5-6 saat sonra tekrar işe gitmek var bir de.
İstanbullular yol çalışmasının bir an önce tamamlanmasını istiyor.
Vallahi hani şu yol çalışması biraz hızlandırsalar çok iyi olur. Yani millet perişan oluyor. İşe gidiyoruz sabah aynı, akşam geliyoruz aynı.
Bütün yetkililere duyurulur.